Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Herkese geçmiş olsun. Herkese geçmiş olsun hocam. Sınavdan çıktık, evlere geldik. Kimimiz yolda telefondan izliyor. Kimimiz evine hızla ulaştı izliyor. Değerlendirme için çok fazla mesaj geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Dünkü trendlerdeki video sonrasında zaten sınavda coşturan coşturan hocam. Yani artık kendimden korkuyorum hocam. Tekrar ediyorum. Kendimden korkar oldum. Daha ötesi yok. Hani virgülün yanlış kullanımı çıkar demek eyvallah. Saygı duyulacak bir tahmin ama direkt olarak hem hem bağlacı gelir aman dikkat demek çok da böyle ötesinin ötesinde artık herhalde önümüzdeki dönemlerde seçenekleri, şıkları falan söylüyor olurum. Onu söyleyeyim. Şimdi ne yapacağız bu videoda? Hadi başlayalım hocam. Ön lisans KPSS değerlendirmesi yapacağız. Ön lisansa giren vatandaşlarımız, öğrencilerimiz neler yaptılar, neler geldi, neler soruldu, sınavın seviyesi nasıldı, her şeyi konuşacağız. Kimimiz rahatlayacak, kimimiz aa ben bunu böyle yapmamıştım diyecek ama çok güzel bir değerlendirmeyle karşınızdayım. İçiniz rahatlayacak ama onu söyleyeyim. Her şeyden önce gelin isterseniz şunu bir vurgulayalım. Anlatım bozukluğu ve cümle çeşitleri yine gelmedi arkadaşlar. Aman dikkat. Cümle çeşitlerinden kastım hemen hatırlatayım. Neydi hocam? Nasıl gelmedi? Ne geldi? Ne gelmedi? Cümle çeşitlerinden kastım şu, hani girişik birleşik cümle, ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik. Bu yine yoktu arkadaşlar. Şükürler olsun. Anlatım bozukluğu da yoktu. Çünkü bunları anlatıyoruz tabii konu olarak ama özellikle tahminlerde çıkmayacağını bas bas bağırarak söylüyoruz. Aslında büyük bir risktir çünkü müfredatta hala vardır ama sınav takip yaptığınız zaman az çok fark ediyorsunuz. Bu ikisi gelmedi. Bir kere bundan kurtulduk artık diyebiliriz. Ne geldi hocam? Biliyorsunuz özne nesne, yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç ve yüklem sıralaması istenen cümleyi bulmanız gerekti aslında. Cümlenin ögelerinde bu soruyla karşılaştık. Ses bilgisinde çok vurgulamıştık arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Dünkü trenddeki videoda arkadaşlar benzeşme, düşme, ünlü düşmesi ve daralmaya odaklanmanız gerektiğini söylemiştim. Nedeni şu arkadaşlar, hem gidişata bakmak tabii ki, gidişatı görmek, hem de onun ötesinde çok fazla örneği var ünlü düşmesinin. Yani örneği çok fazla olan 2-3 ses olayından bir tanesi bunlar. Sorulma ihtimali çok yüksekti. Eylemsiz sorusu gelecek demiştim, hatırlayacaksınız. Sıfat fiil direkt nokta atışı olarak karşımıza geldi. Şimdi dil bilgisi güzel gidiyor arkadaşlar. Başka nelerle karşılaştık? Noktalama işaretlerinde vallahi virgülün kullanın. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Bu hem hem bağlacı. Allah'ını seversen hocam aklına nereden geldi? Hocam aklına nereden geldi Allah aşkına? Bilmiyorum. İçime doğuyor. Ben de söylüyorum sizlere. Hem hem bağlacı arkadaşlar direkt olarak soruldu biliyorsunuz. Bağlaçlardan önce ya da sonra virgül kullanılmaz. Virgülün yanlış kullanımına vurgu yapmıştık. Paragraftaysa arkadaşlar hatırlayacaksınız. Olumsuz sorular fazlasıyla gelecek demiştik. Çok yoğun olarak bu sınavda karşımıza geldi. Şimdi isterseniz bunun devamında sınav seviyesini konuşalım. Gelen mesajları tek tek okudum arkadaşlar. Bu 1-1,5 saatlik sınavdan sonraki arada onlarca binlerce mesaj okudum. İnanın herkese baktım. Her seviyeden öğrenciyle konuştum. Onlarca öğrenciyle mesajlaştım. Ne var ne yok her şeyi öğrendikten sonra da şunu çıkardım arkadaşlar. Paragrafta olumsuz soruların yoğunluğu Bu sınavda öğrencilere ister istemez genel olarak sınavların çoğunda yaşıyoruz ama bir süre sıkıntısı yarattı. Çok normal, çok normal. Yani bu sadece senin yaşadığın bir sorun değil. İçin rahat olsun. Sınava kim girse, kim girerse girsin süre noktasında sorun yaşayacağı bir sınavdı. Burası çok açık arkadaşlar. Çünkü paragrafta olumsuz soruları kullanmak demek, tek tek seçenekleri incelemek, metni didik didik etmek demek, kısacası zaman kaybetmek demek. Akış bozma sorusu eyvallah, saygı duyuyorum, güzel. İkinci parçaya geçiş, saygı duyuyorum, eyvallah. İşte vurgulanmak istenen nedir? Yine saygı duyarız her şeye de. Olumsuz sorulara çok saygı duymuyoruz. Çünkü o sorular gerçekten zamanımızı çalan sorular. Seçenekten gitmek sorularda kaçınılmaz yoldur. O zamanı biz çalacağız o zaman bu soruyu hazırlayandan. Nasıl çalacağız? Olumsuz sorularda seçeneklerden gitmek. Yani A, B, C, D, E hatırlayacaksınız. Bunu çok sık taktiklerde anlattım. Önce seçeneklerde anahtar kelimeleri belirlemek, sonra bunları metinde aramak ve tek tek eleme yapmak bu sorunun en hızlı çözüş yoludur. Daha ötesi yoktur. Eğer metni okuyup da şıklara gelirseniz tepki aynıdır. A şıkkı var mıydı? Hadi bir daha okuyalım. B'ye gelirsin. Ulan B'ye değinmiş miydi? Hadi bir daha B için okuyayım. En az 3-4 defa okursunuz olumsuz soruları. Lütfen taktikleri cebinize koyun. Bu sınavda bir kere daha bu taktiklerin önemini hatırlamış olduk arkadaşlar. Lütfen kim ne derse desin kafanız rahat olsun. Ancak taktiklerle zaman kazanabilirsiniz. Bunu unutmayın. Bunun dışında mantıkta sıralama geldi. Hatırlıyorsunuz ben eşleştirme ve gruplama sorusuna, yani şuna çok vurgu yapmıştım ama sonrasında demiştim ki videoyu lütfen izleyin. Trendlerde şu an hala duruyor. Lütfen izleyin arkadaşlar. Orada şunu söylemiştim. Ya bu gelecek çok yüksek ihtimal ama inşallah dedim sıralama sorusu gelir de yaparsınız. Sıralama sorularında hani yatay bir çiziş vardır ya böyle. İşte birinci, ikinci, üçüncü, bu ondan önce, bu bundan sonra, bu hemen yanında falan. Sıralama sorularını yapma ihtimaliniz daha yüksektir, onu söyleyeyim. Ha, soru zordur. Orta düzeydir, kolaydır. Bu tamamen sizin seviyenizle alakalı. Çatır çatır çözmüşseniz, kitap mitap dinlemediyseniz soru moru dinlemezsiniz. Hepsi kolay gelir, o ayrı bir konu. Ama genel anlamda sıralama sorusu rahattır. İnşallah en azından bu 4 soru geldi biliyorsunuz. En azından ilk 2 soruyu falan cebinize koymuşsunuzdur. Çünkü o ciddi anlamda size fayda sağlayacak. Ha hocam ben hiç mantık çözemedim, paragrafta da sıkıntılarım oldu diyenler en azından az önce saydığım bu dil bilgisi konularında uçmuş olmalılar arkadaşlar. Dil bilgisi konularında özellikle ögelerde mesela, değil mi? Çok vakit kaybettirir çünkü ögeleri bulmak. Onun dışında noktalama sorusu, o nokta atış netler var ya, o sınavdan önce söylediğimiz, sizi o kadar kişinin önüne, binlerce kişinin önüne geçirecek ki İnanamazsınız. Gelin sınavın biraz daha seviyesini konuşalım isterseniz. Şimdi dil bilgisinde sorular bunlar. Ögeler, ses bilgisi, eylemsi, noktalama işaretleri, yazım kuralları. Dur dur onu konuşmadık. Yazım kurallarını da söyleyelim arkadaşlar. Yazım kurallarında da bitişik ayrı yazımlar konuşuldu. Hatırlıyorsunuz. Yine trend videosunda var arkadaşlar. Şöyle yazım kuralları diye yazayım, hatta yazım diyeyim kısacası. Hatırlayacaksınız, sarf etmek mesela, değil mi? Sarf etmek geldi, işte mahvolmak geldi. Şöyle hatırlatmak amacıyla mahvolmak şöyle yazmış olalım. Çok da yazmasam daha iyiymiş gerçi, ne yazdım da. Neyse. Yazım kurallarında da kısacası yapmış olduğum vurgu arkadaşlar bitişik ayrı yazımlaraydı. Haberiniz olsun. Ha önümüzdeki sene ne olur artık büyük harfi sorar mesela. Bu böyledir.
Bir daha bitişik ayrı yazım önümüzdeki sene görmezsin. Önümüzdeki sene artık ön lisansta ne yapar? İşte 2 yıl sonrasında ne yapar? İşte büyük harflerin yazımını sorar ya da diğer sınavlarda. Bu hep böyledir. Bitişik ayrı yazımlara vurgu yapıldı arkadaşlar bu sınavda ama yine o da böyle çok alakasız, hani böyle keçi boynuzu, işte koç boynuzu, ne bileyim kavun içi, yavru ağzı gibi alakasız sözcükler değildi. Bu saydıklarım yine insaflı sözcükler de çok alakasız sözcükler değildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun dışında seviyeyi şöyle biraz daha konuşalım istiyorum. Ekrana kendimi getireyim de hocam bir rahatlayalım. Hah, şöyle bir duralım, biraz rahatlayalım. Evet. Seviyeyi tekrar tekrar söylüyorum. Süre sıkıntısı yaşandı arkadaşlar sınavda. Orta düzey ve üzeri hakkında yorum çok fazla geldi. Yani çok kolaydı, kolay bir sınav falan vurgusu hiç olmadı. Çok aşırı zorlandım falan da olmadı arkadaşlar. Bu sınav için ortanın biraz üzeri çok rahat denebilir. Dediğim gibi paragraf sorularının olumsuz, özellikle paragraf sorularının yoğun geliyor olması buna sebep oldu. Mantığı söyledik, paragrafı söyledik. Noktalama işaretlerine zaten nokta atışı yaptık. Eylemsi de sıfat fiil demiştik arkadaşlar. Birebir geldi. Ünlü düşmesi. Artık ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Vallahi billahi. Hani ben öge gelecek, tamam. Öge gelecek demek tahmin etmek değil. Ögeden soru gelir. Tabii gelecek. O gelecek de bu kadar hani özne nesne bilmem ne öge bulacaksınız, cümle verilecek, tamamlanması istenecek ya da bir öge sıralaması verip şıklarda istenecek demek gerçekten uç. Bana da uç geldi. Kendime inanamadım. Bayağı kendime zorladım. Şimdi mesajları okumaya devam ediyorum. Sizden ricam şu. Lütfen arkadaşlar bu videonun sonuna sınav seviyesiyle ilgili hocam zordu, kolaydı, bana göre çok kolay, bana göre çok zor, şunda sıkıntı yaşadım, şu tarz sorularda yapamadım, yaptım vesaire gibi yorumlarınızı bekliyorum. O zaman haydi hocam yorumlarda görüşmek üzere.